Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Alanyaspor Fenerbahçe maçı ile birlikte karşınızda olacağım. Çekimlere kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, öncelikle Fenerbahçe, şey, Alanyaspor Fenerbahçe maç hakkında bir değerlendirme yapalım. Ee, ben bugün Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. E, skor tahmini olarak üç bir ya da dört bir gibi bir skor bekliyorum. Baştan onu söyleyelim. E, Fenerbahçe tabii ki yarışta geride olduğu için e, puan farkını kapatmak isteyecektir. altı puanlık bir fark var. E, bu puanı kapatması için de Galatasaray'ın mutlaka puan kaybetmesi lazım. Fenerbahçe'nin puan bile kaybetmeden bu şekilde devam etmesi lazım. O yüzden ben bugün Fenerbahçe'nin yine kazanacağını düşünüyorum. E, akşamki Galatasaray maçını bekleyecektir. E, ben Fenerbahçe banko dedikten sonra şunu da söylemek istiyorum. Banko bugün hakem hatası bekliyorum. Yani bugün de yine hakemin konuşulacağı bir maç olacak. Fenerbahçe'nin lehine mi olur, aleyhine mi olur onu bilmiyorum ama banko bir hakem hatasıyla karşılaşacağımızı bekliyorum. Fenerbahçe kazanacaktır. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın. Biz de videoya geçiyoruz.
Talisca karşı karşıya, Talisca vurdu.
Allah kaleci.
Kaleci Yusuf kurtardı. Kale sahasına gol pozisyonu ve gol!
Ay. Allah puh senin yedik ya.
Szymanski!
Ya Allah'ım ya, Szymanski attı ya.
yirmi ikinci dakika. Alanya'da Szymanski Fenerbahçe tarihinin dört birinci golünü attı.
Mezardan çıktı, bu da şimdi mezardan çıktı ya. Ya kaç yüzyıldır bu adam gol atmıyordu, yine gol attı ya.
Sebastian Szymanski Fenerbahçe tarihine geçiyor. yirmi ikinci dakika.
Ya Nesyri yok.
Talisca yaklaştı gole.
Szymanski çıkıyor meydana.
Vuruşunu yaptı.
Szymanski olmasa Dzeko çıkıyor meydana.
Yusuf kurtardı, dönen topta Szymanski.
Bir şeyler oluyor. Talisca atıyordu. Ya tutsanıza kardeşim şu ta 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 Talisca'yı ya.
İşte gol öncesi gelişen atak.
Ne güzel ok gibi fırladı aradan ya.
Tadic pasını verdi.
Şu pası kim?
Karşı karşıya kaldı.
Oğuz nasıl oraya çok güzel pas attı ya.
Talisca kaleci kurtardı. Dönen top Szymanski.
Ya böyle bir şey yok kardeşim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey ya.
yirmi ikinci dakika.
Bırak yirmi iki. yirmi iki dakika yine iyi sabretti ya. Böyle bir şey yok ya.
Corendon Alanyaspor sıfır, Fenerbahçe bir.
Adam bomboş kaldı ya.
Szymanski'nin golü geldi. Fenerbahçe'nin tarihindeki dört birinci golünü attı.
Ya yok böyle bir şey kardeşim. Böyle bir şey yok. dört bininci gol oldu ha.
Liu Jovan dokundu. Oyun hareketlendi. Karşılaşmada gibi tekrar Szymanski'ye. Szymanski'nin pası sol tarafa. Kostic hareketlendi. Kostic yakaladı. Talisca içeride. Kostic ortası ceza sahasına.
Allah Talisca.
Talisca ve gol!
Ooo!
Anderson Talisca!
Tata Talisca. Allah belanı versin senin Tata Talisca. Şu kafa vuruşuna bak. Şöyle koyuyor. Yuh be kardeşim. Anderson Talisca ya. İçeride bir tane adam var ya. Ne oldu ya? Bir şey mi attınız?
Fark ikiye çıkardı Fenerbahçe.
Allah cezanızı versin. Ki adama bir şey atacağınıza kendi taraftarınıza atın ya. Şey kendi futbolcunuza atın ya.
Madde isabet etti sanırım.
Top mu oynuyor Alanya?
Pet bardak sulardan bir tanesi.
Ya at, durma at. Kendi oyuncunuzu atın ulan.
Yerde kaldı Anderson Talisca.
Top mu oynuyorsunuz? Bak adamlar şiir gibi geliyor.
Sevgili futbol severler, Edin Dzeko'nun yerde Maçın hakeminin avantajı bıraktı pozisyon.
Oynadığınız topa bak. Bu Alanya sabaha kadar bir gol atamaz. Helal olsun Talisca'ya ya.
Anderson Talisca
Taner'in bak nasıl kafa vurdu ya. Nesyri yoksa ben varım diyor ben.
kırk üçüncü dakikada
Vuruşa bak. Puh senin kafana tüküreyim.
farkı ikiye çıkaran golü böyle kaydediyor.
Vuruşa bak. Tam köşeye attı bir de ya. Zıplamadı bile adam ya. Zıplamadı, tam kafasına orta geldi ya.
İşte Talisca.
Ya böyle bir şey yok kardeşim ya. Bunları kim durduracak?
Kostic'in ortası mükemmel.
Bu Fenerbahçe'yi kim durduracak?
Talisca savunması çok iyi.
Sevgili Okan Buruk bir şeyler yap.
Kafayı vurdu anda. Akın kaleci uzandı ama burada yapacak bir şey yok Yusuf Karagöz'ün.
Ya şuraya bak kardeşim ya. Bu Alanya gol falan atamaz. Bak baştan söylüyorum. Bu Alanya gol falan atamaz. Bu maç üç bir ya da dört bir demiştim.
Talisca'nın attığı gol
O da olmaz. dört sıfır ya da beş sıfır diyorum.
Süper Lig'de
Bu Alanya gol falan atamaz kardeşim.
iki bin on sekizden sonra ilk golü Anderson Talisca'nın.
<coughs> Adama ne atıyorsunuz kardeşim ya? Kendi futbolcunuzu atın ya.
Süper Lig'den ayrılmadan önceki son üç golü de kafaylaydı.
Bir tane isabetli şutunuz yok ya.
Talisca döndükten sonraki ilk golü de yine kafayla attı Talisca. Aydın sevgili futbol severler ilk yarıyı bitiren bir dönüş alıyor. Alanya'da Corendon Alanyaspor sıfır, Fenerbahçe.
Ve ilk yarı sonucu arkadaşlar Alanyaspor sıfır, Fenerbahçe iki. Fenerbahçe bence daha da golleri bulacaktır. E, Talisca'nın golünden sonra söylediğim gibi dört sıfır gibi bir skor bekliyorum. E, Fenerbahçe doğru oyununu oynuyor. Doğru oyun iki üç kere geldi ve istediği skorları da attı. Golle buluşturdu. Alanyaspor sabahtan belli topla oynasa da hiç ortada bir şey yok. Alanya taraftarı da önce kendi futbolcusuna atsın bir şey atacaksa. Hiç ben Alanya'yı oynadığı futbolu beğenmedim. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Çok da güzel bir futbol. Yani doğru oyun. Gitti iki kere gitti. iki üç kere gitti. Golleri attı. Yani Fenerbahçe'de herkes kreatif. En-Nesyri yoksa Talisca çıkıyor. Talisca yoksa Szymanski, Dzeko. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. E Fenerbahçe'de bu yüzden zaten yarışta olmaya devam ediyor. İkinci yarıda görüşmek üzere.
İşaret geldi. Talisca ortası. Jovan.
El var ya. Penaltı ya. Eline geldi ya.
Levent.
Adam kafayla topa vuruyor, eline çarptırıyor ya.
İçeriye doğru.
Ya penaltı yuh ya.
Edin Dzeko.
Ya yuh ya, bu kadar da salaklık olmaz.
Dzeko'dan Talisca'ya.
Bunu da hakem görmüyorsa yani.
Talisca'nın ortası kale sahasına doğru. Sert orta arka tarafa gitti.
Hakem sen bunu da görmüyorsan bırak. Bak vallahi bırak hakemliği falan bırak. Şurada otururken görüyoruz ya.
Yusuf Karagöz.
Kafasından eline vuruyor adam topu ya.
Az önce ceza sahasına gönderilen topta Fenerbahçeli futbolcuların göbekleri yolda.
Ya yürüyün gidin kardeşim. Aa böyle bir şey mi var ya? Lan daha neyi göreceksin ya?
Aliti.
Önünde lan.
Yusuf.
Vay vermedi pozisyonda ya.
Augusto.
Penaltı da vermediler ya.
Richard.
Puh ulan size yazıklar olsun ya.
Tekrar Yusuf. Aliti. Augusto topu aldı, devam etti.
Ver.
Augusto. Ceza sahası için Augusto pasını verdi. Gol pozisyonu.
Vur lan.
Richard vuruyor, savunmadan döndü. Adel Jonay çaprazdan vuruyor.
Puh Allah senin vuruşuna bak ya.
Üstten dışarıya. Adel Jonay.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
altmış yedinci dakika. Corendon Alanyaspor'un bu dakikaya kadar yakaladığı en önemli gol şansı.
Ya bunlar gol falan atamaz ya. Vuruşa bak ya.
İşte atak böyle başladı.
Vuruşa bak Allah aşkına ya.
Augusto ile geldi Corendon Alanyaspor.
Bunlar bir gol bile atamaz bak, ciddi söylüyorum.
Richard'ın vuruşu. Oğuz Aydın'dan geri geldi.
Vuruşlara bak ya.
Sonrasında Ader Conay
Bunlar ne kardeşim böyle ya.
ve Cihan Aydın.
Ve maç sonucu Alanyaspor sıfır, Fenerbahçe iki. E, maç sonucu ben Fenerbahçe'nin maçtan önce de kazanacağını düşündüğümü söylemiştim. E, puan farkı şu an anlık olarak üçe indi. E, daha farklı bir oyun bekliyordum. Özellikle ikinci yarı Fenerbahçe'den iki ya da üç gol daha bekliyordum ama Fenerbahçe skoru aldığı için frene bastı. E, ikinci yarı gerçekten uykumuzu getiren bir ikinci yarıydı. İki takım da pozisyonu yoktu. Alanya zaten pozisyona giremiyor. Fenerbahçe ikinci yarıda hiç pozisyona girmedi. Ve e, bu şekilde maçı aldığı skorla e, iki sıfır bitirdi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Biz şimdi Galatasaray maçına geçiyoruz. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.